serisine başladık.
Söyle bakalım bizim arabamız nereye?
Biz siziz başladık da ooo çok fena açım. Çok fena açım. Hah. Koyun doldurmuyor ki hiç. Ye şunu. Pezevenk ya hemen ye.
Zirveye çıktığımızda manzara çok güzel olacak.
Dolduruyor. Şunları.
İşte geldik.
Gelin.
Yaşasın! Şu güzel güneşli manzaraya bakın.
Acımayacak. Acımayacak, korkmayın. Hop.
Olamaz. Yağmur yağmaya başladı.
Güzel manzara nerede peki?
Um, işte güzel manzara.
Şey nerede? Et. Etim nerede? Yemeğim nerede? Yemeğim nerede? Ha. Ne ara gittim orada?
Merhaba Bayan Tavşan.
Merhaba baba domuz.
Dört tane dondurma lütfen.
Anne kısar mısın?
Hayır kısmı. Ha, video çekiyoruz.
Nane, portakal, çilek ve yaban mersini lütfen.
Bana ne mi?
Tamam.
Ana kız şunu ya.
Bak sesim duyulmuyor zaten. Sinirliyim biraz.
Bakın ne aldım.
Ah, ah.
En sevdiğimiz renklerdi.
Birazcık şey alayım.
Evet, aynen öyle. Yeşil bana.
Emirhan tüyleri atma, tamam mı?
Yok, bende daha sıfır tüy var.
Tüyü şey yapacağız.
Yok.
Ve George'un çile.
Ok.
Bu kadarını da biliyorum Mehmet. Şimdi yapabilirsek Necat'ın en zor başarımlarından biri Nether başarım. Ay en zor Nether başarımını yapacağız, tamam mı? Bu, bu şeyde.
Ben yapacağım çünkü şimdi.
Nasıl?
Gökkuşağı sadece hava aynı anda hem güneşli hem
Obsidyenim var.
Mehmet.
yağmurluysa çıkar.
yirmi, yirmi bir, elli tane obsidiyen topladın mı?
yirmi bir tane mi?
He. Şey gaz var ya, gaz.
Ne yapacağım onu ya?
Gazları dünyaya getirerek portalla getirerek şey yapabiliyoruz. Başarımı yapabiliyoruz
Sikerim gasını.
Sonunda ne bulunur biliyor musun?
tek. Tek o yapabiliyoruz. Oha ya, iki tane kilise bu ne?
Hazine bulunur.
Ya gerçekte olsak. Ta arkadaşlar şimdi buradan zıplarız direkt.
Tamam. Gökkuşağı tepedeymiş gibi görünüyor.
Aa ben senin anneni kestim yanlışlıkla, özür dilerim. Senin annenin yanına hadi. Hmm. O en sevdiğim beyazsa. Sonra işte takmaya takal.
Niye çıkarma kırılır?
Hiç beyaz siyah fark etmez.
Niye takayım?
O şura ekil işte ya. Sanki şuradan direkt hemen şuradan gözüküyor.
Diğer tepenin oraya gitmiş.
Hayır sakın bunu yeme ha.
Hadi çabuk yakalayalım.
Şey tohumları atma, tamam mı? Ben civciv evcilleştiririm şimdi.
Hey George, belki gökkuşağı geride biraz hazine bırakmıştır.
Burada bir şey var. Evet, buldum.
Hı. <gasps> Canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor.
Ölme.
Ölmedim, tamam. Sadece birazcık korktum. Domuz kardeşler. Bak, şimdi sen hiçbir şey görmedin.
Bugün çok heyecanlı.
Bak, arkadaşına hiçbir şey olmadı. Sen hiçbir şey görmedin ve duymadın. Ve herkes anlatacak mısın? Öl lan.
Ananı sikeyim.
Biz geçiyor.
Ne oldu?
Az daha.
Öldün mü?
Hayır az daha ama az. Ölüyorum.
Ölme.
Tatiliniz için ödünç aldım.
Bak köylü. Hiçbir şey görmedin, duymadın ve git. Oha, netherite kaç dakika yapıyor pezevenk?
Lavabo çalışıyor.
Hoppa.
Bu düğmeyle de
Ya. Kalk.
Ben ben Nether'a gelemem, ben hapis oldum.
He?
Nether'da hapis oldum.
Niye gittin zaten?
Lan öldüm ya.
Aa, ölme ölme. Yüzmeye çalıştı diyor bir de ya.
Sen salak hardcore biz yapamayız.
Bu da var değil mi? Mesela bölümü sil, normal başlayalım.
Biz YouTuber değiliz ya.
bu harita biraz
Tamam, bölümü sil, yeni başlayalım. Olur mu?
Merak etme Peppa. Ben harita okumakta uzmanım.
Bu bölüm benim değildi. <laughs>
Yoksa kayıp mı oldu?
elli abone ilk bir Necrat canlı yayın.
Annem şunu kızsa vallahi kulaklarımız ağrıdı ya.
Hakikaten anne şunu kısar mısın?
Ya kız dinlemiyor, şey yapmıyor.
Dinliyor, dinliyor. Size soracak. Ben kısıverir.
E bir sinema gibi kısarsa tabii şey yapar.
Anne sen ne kıssan?
Ağlasın.
Hı? Tamam ya. Şimdi istesen şuradaki kareye basarsan ya şey biter. Bak. Tamam neyta.
Başlat hadi videoyu.
Aha. Ha?
Videoyu başlat.
Başladı.
Ha.
Hala devam ediyor. Şimdi şöyle biraz daha sorun var. Öldüğümüzde çok uzaklaşmayalım köyden falan. Evet, bir tane Nether'a, Nether'a gitme. Nether'a gittiysen de bana sor. Gideceksen de. Bak daha demin gittin, ne oldu? Kaç blok yukarıdan düştün ya araba. Ya bunu sandığını açın. Biz bunu sandıklıkla oynarız.
Şunları sana bıraktım bak.
Tamam. Gereklileri alırız.
Ben gittim.
Bekle, gitme.
<clears throat> Demirciler benim.
Şey, bir şeyden iki tane çıkarsa birini bana ver.
Tamam.
Tamam abi. Şimdi neler bıraktım bana? Şunlar, şunlar, şunları alırız. Bu alınır, alınır, alınır.
Tohum al.
Sandığı alıyorum.
Tamam sandım tamam.
Adelan me, Adelan Ali, Ali Ali Ali.
Demirciler var satan.
Bak. Balık kardeşler, hiçbir şey görmediniz, duymadınız. E sakın bunu kimseye anlatmayın. Anlatırsanız size de aynısını yaparım. Şey diyor. Yardım etmek isterim ama motorlardan hiç anlamam diyor. Ama arka tarafı açtığında herhalde bu motora benziyor diyor.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Herhalde o tarafı. Demircinin birinde öyle on on beş tane şey var.
Oo, iyi dayı sen kimse dökülsün aferin.
Fidan var Emirhan.
Ne?
Demircinin birinde on on beş tane fidan var.
Oha. Bu demirci mi şey tarım mı?
Biraz şanslısın.
Niye?
Kılıç çıktı sana. Ve zırh.
Sana?
Bana da çıktı. Bana kazma da çıktı.
Kendine yatak aldın mı?
Ben mi? Hayır.
Alayım sana.
Ben hayır. Bana ben kendim seçeceğim. on on beş tane alacağım.
Oo, ne yapacaksın oğlum on beş tane?
Nedir de işime yarayacak.
Abi Nether'a daha gitmeyeceğiz, bırak. Evet, köydeki tüm yatakları toplayalım mı? Evet, köydeki tüm yatakları toplayalım.
Hayır.
Niye?
Bir daha ölürsek, eşyamızı kaybedersek burada yatak alırız. Emirhan sen al.
Nether'de yatak koyup basarsak patlıyor yatak.
Salak, bir yerde öldük. Eşyamız gitti.
Ulan bir susun ya.
Buradan eşya alırız.
O yüzden Nether'a gitmeyeceğiz.
Al şunları. Ben gideceğim abi.
Tamam, gidersen de ölürsün.
Lan. Kılıcı unutmuşum, ben gidip alayım.
Ben kılıç verdim bana.
He, ben bir tane daha çıktı unuttum.
Bende iki tane yatak var sarı.
George spiral kaydırağa binmek istiyor.
Tamam, sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
Ben sen zırh attın mı?
Hayır.
Tamam.
Senin var ya, getir komandasını bana.
Dev oyuncak ayı kazanın.
Ayarını düşürelim getir.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi burada şöyle bir tane şey de var.
Al.
Nether'e gideceğiz.
Aha.
At. Oyunu bitirebilmek için bir de Nether'e gitmek lazım.
Denerim Peppa ama o kadar kolay olduğunu sanmıyorum.
Şuraya iki üç tane odun ver bana.
Haklısın.
Biraz odun.
E bende yok. Sende var odunlar.
Şansın yok.
Ha var doğru.
Oha, envanteri çalışmıyor.
Bana sorarsan boşa para kaybı.
Hah, çalışıyor.
Göreceğiz bakalım.
Anne domuz kazandı.
Pantolonu da giydik.
Bu gerçekten inanılmaz.
Ben gidiyorum Nether'a.
İşte dev ayı.
Hayır abi, nereye?
Nether'a.
Niye gidiyorsun? Hemen dur bir gelişelim.
Ben geliştim.
Ben tuvalete gidiyorum, çayı dökme.
Çok fazla büyük.
Hayır, kapıyı açık koyup gidiyorum da.
George ve baba spiral kaydırak için sıra bekliyor.
Lan tezgah.
Hmm, bu biraz yüksekmiş George.
Ben gidiyorum Nether'a, geleceğim mi?
Kaymak istediğine emin misin?
Abi sen git, ben burada kalayım.
Tamam.
Ölürsen.
Bir pound lütfen. Bir pound mu?
Gece önce bana uyu uyu deme.
Ama iyi bir şey
Tamam.
Bir yatak almadım.
için.
İki.
Yatak ne yapacaksın sen orada?
İşte uyursam ölürüm.
Bırak yatak ama takalma.
Olamaz.
Vallahi orada patlıyor yatağa dokununca çocuk.
Bu George için biraz fazla yüksek.
Sen de değil. Sen demir var mı?
Geliyorum. Bir pound
Bak bakayım. Ya on üç tane varmış.
Bana ikisini versene. Ay üçünü.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Kova yapacağım.
Ben de yapacağım şimdi. Yanıma gel veririm.
Yüksekten
Ne yapacaksın oğlum kovayı sen?
İlla boşaltacağım.
Şey biraz yüksekmiş değil mi?
Tamam.
Çalışma sen var mı?
Merdivenlerden.
Çalışmasam mı? Yok.
Yap da gel.
E, iki tane demirci var.
Evet.
Şuna da bakayım.
İkisini mi boşalttım?
Pekala.
Bunda on on beş tane fidan var.
<laughs>
Bak.
Oo. Arkadaşlar şimdi böyle bir tane sorun var. Şimdi ölüyoruz, doğuyoruz ama burada doğmuyoruz. Yani öldüğümüz yerde doğmuyoruz. İlk başta oyuna başladığımız yerde doğuyoruz. O yüzden yani buraya ne?
Sen yapacak mısın? Ya tamam yapma yapma, ben çalışma masası yaptım. Ama sen kendin yaparsan bilmem.
Yok ben yapmam oğlum, ne yapayım ben çalışmam.
Bak portalın oradaki sandığa koydum bir tanesini.
Portal nerede?
Orada köyün.
Sen kendin mi yaptın portalı?
Hayır.
Ne tarafta portal?
Anne domuz kazandı.
Ya orada işte, ben sana nasıl tarif edeyim burayı?
Gireceksin şu tarafta, o tarafta diye.
İstiyorum anne, lütfen.
Köyün çaprazına doğru.
Hayır değiller.
Sağ çapraz, sol çapraz, üst çapraz.
Ananın mı çapraz Emirhan?
Dönme dolaba biniyor.
Hangi taraf çapraz Mehmet?
Ben ne bileyim, ben köyün orada. Köyün az ilerisinde, ormandan tarafta.
Ormandan tarafta o zaman. Çaprazında deme.
Kalenin arka tarafına doğru.
Tamam. Önce şunları bir keseyim.
Kalenin arka tarafına doğru gel.
Dönüş mü? Olamaz.
Bak gidip de ölme.
Gelin gelin.
Gidiyorsan ölme.
Tokmak ve zille ölçün.
Ne yapmamız gerekiyor?
Bu tokmakla bu düğmeye vuracaksınız. Zil çalarsa ödülü
Kız ne yapıyor?
Bak.
kazanırsınız.
Sen de hazırlıkta koydum.
İspilerimi almaya çalışma.
Sen de hazırlıkta koydum alırsan.
Gerektirmiyor ama güçlü.
Tamam. Çoğu önemli eşyalar oraya koy da.
Bir pound.
Hadi ben gittim.
Sakin miyiz?
Evet.
Sakin desek sen orada kimse saldırmaz.
Biliyorum.
Sadece Blaze'ler saldırabilir.
Ben deneyeceğim.
Bak kaçma. Seni de öldürürüm. Suya attım seni, banyo yok.
Geri çekilsin.
Biraz korkmuşsun.
Dikkatli ol baba domuz. O kadar da formda değil.
Sene git arkadaşım yanına, banyo yok birlikte.
Oho, evet, baba domuz biraz fıçı gibi duruyor.
Ne?
Sadece baba biraz göbekli diyordum, o kadar.
Ver şu tokmağı bana.
Evet ben geldim Nether'a.
Aman tanrım, hiç böyle bir şey görmemiştim.
Abi kadın baba domuzun karısı. Tamam mı? Ama karı karılıkla yapmıyor ha. Z bir koyuyor. Ana avrat sövüyor mübarek.
Çok naziksin.
Hmm, ne tarafta? Bulamadım orada ya.
Açılınca hiç sakin de gitmiyor. Ha, bu da var değil mi?
Ama o su yerde kır, ben normal alacağım biraz sonra.
Peppa ve arkadaşları tren yolculuğuna çıkıyor.
Tamam. Ben köydeyim ha.
İstasyon şefi Bay Tavşan.
Portal da çok uzaklaşma.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ama doğrusu da ışınlanabilirsin.
On çocuk bileti ve bir öğretmen bileti lütfen.
Ha, Blazer kesmeyi sakın unutma.
Onun için geldim zaten.
Çocuklar, sakın biletlerinizi kaybetmeyin.
Biletlerinizi görebilir miyim?
Tezgah lan. Oğlum bir tane koyun içinden bir tane daha çıktı.
Olamaz Pedro. Daha dikkatli olmalısın. İşte biletin.
Hah buldum.
Oho, tekrar kaybetmemeye çalış.
Çaprazında diyor hemen şeyinin.
Treni Bayan Tavşan kullanıyor.
Kaçma. Bak az hiç şey görüp duymadım falan diyor. Öldün mü? Eşya neler vardı üstünde?
Çok fazla şey var. Çok.
Önemlileri koy demedim mi ben sana?
Ama lavında değil. Kuru yere düştüm.
Ha o zaman hadi hızlı.
Ama almam bir çok zor olacak.
İşte aktivite programlarınız.
Emirhan.
He.
Çocukların aktivite programındaki her
Almam çok zor olacak.
Niye?
şeyi görmeleri gerekiyor.
Ya ne?
Normalde miyiz? Normalde miyiz?
Hayır, normalle alakası yok. Almam çok zor olacak çünkü oraya inmem bayağı uzun sürebilir. Oğlum ben üşüdüm lan.
Aa, hayır.
Tabii şu su. Su sonra kullanıyorum. Hemen.
Senin orada mısın da birkaç eşyam yanmış olabilir.
Niye?
Odun, odun gibi.
Niye?
Ne bileyim oğlum. Kılıcım, kazmam, birkaç eşyam daha var. Demirlerim, onlar yanmadıysa sıkıntı yok.
Büyük babam listede olmaz. Ama teknede Tekne?
Neden öyle bir şey yaptın?
Çünkü lavlar sönsün.
Hayır oğlum, lavlar işime yarayacak benim.
Tamam yarısını söndürdüm.
İşaretliyor.
Söndürmesene.
Niye?
Lav işime yarayacak diyorum.
Ne yarayacak işine?
Sonra bir portallar yapacağım. Lan sonra portallar yapacağım.
Tamam tamam tamam. Tamam. Al yandım ben.
Pedro, üstüne oturmuş.
Su koysana altına alacağım.
Bir daha kaybetmemeye çalış Pedro.
Şu.
Ben gittim.
Tren yavaş.
Nether'e su getirmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Su götürmedim ki.
Çünkü anahtar.
Tren hızla tepeden iniyor.
Tezgah lan. Tezgah lan bu.
Güzel. Biraz midem bulandı.
Tezgah lan.
Önde oturabilir miyim lütfen?
Bak şimdi oyunun size çok kötü saçmaları göstereceğim.
Tarafına geçebilirsin canım.
Şimdi bunu bak. Canınız gidiyor ya. Niye şimdi gitmiyor? Bak. Niye şimdi gitmiyor?
Merhaba Pedro. Yoksa miden mi bulandı?
Gidiyor. Gidiyor.
Ne mutlu Türk'üm diyene öldük.
Treni kullanabilirsin.
Abi niye ölüyorsun sen durmadan?
Düştüm ama aşağı düştüm. Ölmedim ama bak lava atlayacağım şimdi.
Niye?
Öleceğim.
Niye? Niye?
Oraya çıkmam imkansız olur.
Evet. Oğlum lavla şu portal yapsana üst.
Ha. Niye yapmıyorum?
Anam be.
Niye yapmıyorum lan ben? Ha.
Odun kassana oğlum. Bayağı odun kasman gerek.
Çocuklar aktivite programında işaret kulesini işaretliyor. Önemli biri yoldan geçeceği için buldu.
Bana on on beş stack odun lazım.
Şimdi bunu oraya koyuyoruz. Buradan bunu alıyoruz.
Bayan Ördek ve arkadaşları.
Hı.
Emirhan başka bir tane köy buldum.
Nasıl başka bir tane koy buldum?
Bizim köyün çaprazında. Ben gidip bir bakayım mı?
Bak. Lazım olacak şeyler varsa al.
Ama ölünce gideceğim buraya.
Tünel aktivite programındaki son maddeydi.
Son durak.
Buraya kadar herkes insin.
Oha, her yerden kayboldum ben.
Ne?
Kayboldu.
Nasıl?
Basma yolu.
Döneceğiz biz. Aha Peppa, başladığımız yere geldik.
Tren büyük bir daire çizdi.
Oğlum ben başka köyler buldum üç dört tane.
Biletler lütfen.
Ha gördüm seni, geliyorum.
Aa, Pedro yine biletini kaybetti.
Aa,
Pedro, şapkamı alabilir miyim lütfen? İşte Pedro'nun bileti.
aa, oraya koymuştum.
Yapabildiğim kadar obsidyenden portal yapmaya çalışacağım şimdi.
Yap tabii. Diğer portalların üstüne şu kuruttuğun obsidyenlerin üstüne yapıyorsun değil mi?
Bugün bir parti kuruyor.
Hangi kuruttum?
Şurada obsidyen kuruttum bir onun üstüne yapsaydın ya.
Herkes
Ana doğru
Oğlum
korsan kılığına girdi.
da.
sen hiçbir yok. Ben onların hepsini sana ben mi söyleyeceğim?
Pedro kovboy kılığına girdi.
Unutmuşum.
Yiha!
Bunları demirle alabiliyoruz.
Merhaba canlarım.
Sen diye hatırlıyorum, alamıyoruz ama.
Büyük baba köpek korsan kılığına girdi.
Merhaba büyük baba köpek.
Bana sakallı köpek deyin.
Merhaba sakallı köpek.
Siz büşür korsanlardan hanginiz zengin denizlerin ganimetlerine konmak için yanıp tutuşuyor?
Neden böyle tuhaf konuşuyor? <laughs> Bu korsan konuşması.
Korsan oyunu oynamak istiyorsanız şöyle deyin. Arr!
Tehlikeli bir oyun mu bu?
Hayır Pedro. Büyük baba köpek
Aa daha yeni adım attım amına koyayım, hemen ölünür mü ya?
Ama çok heyecanlı olacak.
Ölmemeye çalış Mehmet.
Kim oynamak istiyor?
Lan adım atıyorum ölüyorum.
Şimdi plan şöyle.
Aa benim eşyalar oraya düşmüşüm.
Benim bir yığın altınım vardı. Hepsi bana aitti.
Ama yanıyorum.
Ama Kaptan Hook beni bir kağıda getirdi.
Ne?
Korsan konuşmasını anlamak biraz zor.
Evet eşyalarım orada.
Kaptan Hook benim hazinemi aldı.
Hayır orospu çocuğu.
Kaptan Hook'un korkusuz bir korsan olduğunu bilmeniz gerek.
Sen niye ağır çekimde konuşuyorsun değil mi arkadaşlar?
Bazılarınız onu şöyle tanıyor tabii. Büyük Baba Domuz.
İnşallah ayakların götür.
Sen niye ağır çekimde konuşuyorsun?
Ve oyunun amacı Kaptan Hook'un gizli yerine gidip yakalanmadan hazinemi geri almak.
Hiçbir eşyam gitmemiş.
Oley! <laughs>
Bir ben de ölme.
Şimdi yorumlara ben mi haklıyım ölme diye, Mehmet mi haklı onu yazın. Yani abim.
Merhaba büyük baba domuz, geliyoruz.
Çok güzel.
Abi madem gidiyorsunuz korsana niye haber ediyorsunuz?
Papağan Molly korsan hazinesini koruyor.
Tamam, hiçbir eşya gitmemiş.
Kara kalyon hızlansın ve rüzgar peşimize
Hem de önemli olanlardan hiçbiri gitmemiş.
Ha, önemli olanlar gitmediyse tamam.
düşsün. Tekneyi çalıştırın. Durun. Can yeleklerinizi giyin.
Büyük Baba köpeğin teknesinde bütün çocukların can yeleği giymesi gerekiyor.
O hain sakallı köpek az sonra burada olur.
O hain sakallı köpek az sonra burada olur diyor.
Oo.
Aa, çok komik.
Nihayet. Herkes hazır mı?
Bay Sakallı Köpek, tuvalete gitmem gerekiyor.
Oha ya, hepsi aynı tuvalette seviyor çocuklar amına koyayım.
Alo, büyük baba köpek. Hani geliyoruz demiştin az önce.
Evet, portal yapmam için yetti neredeyse, yetti de.
Evet, evet gelmek üzereyiz.
Evet yetti.
Mürettebatı toparlamak zaman alıyor. Demir al, tam yol ileri.
Tabii o dedi.
Biz de
Uçakla gidiyorlardır o sırada.
gelin mavi denizlere yol alırız. Hazinemizi bulmak için tam
Ya birazcık sorun oldu.
kara
Mehmet portal çalışmıyor.
Çocuklar Büyük Baba Domuz'un meyve bahçesine geldi.
Sana kötü haberim var.
Ne?
Onun
Odunlarım,
Eşyalar yandı.
o hazineyi bulmak.
odunlarım yok.
Ya odun sorun değil, odun kasarız tamam.
on sekiz tane odunum vardı.
He?
on sekiz odunum vardı.
altmış dört Türk.
Hayır. Tek on
Nasıl?
Umarım şu anda
sekiz.
Tek.
Evet.
etrafta
Tek.
He, on sekiz.
sevgili hazinemi alacak hiçbir korsan yoktur.
Sayı on sekiz.
Peppa ve arkadaşlarının paraları yakalanmadan alması gerek.
Aa.
Yani şöyle bir şey yapasım var bak bir.
Ne?
Bak. Şöyle üstüme kapatacağım. Blazer şurada olacak, alttan keseceğim.
Hayır, öyle doğmazlar. Etraf ne kadar geniş olursa o kadar doğmayı isterler.
Yakaladım seni. Büyük Baba köpek yakalandı.
Aa, ebesinin yok.
Benim hazinemi alacaktın öyle mi?
Ben boşuna mı deliriyorum bu kadar?
Az yaratıcı yapacaktım.
Onu adil şekilde
He?
Ve doğdular.
kazandım.
Oo, hayır, kazanmadın.
Aa evet.
Bak böyle diyorum. iki üç tane iki üç tane doğuyor.
Ha, o zaman olur. Abi Enderman abi. Enderman abi neredesin?
Sıçarken terledim yemin ederim.
Ben ne diyordum?
Hayır.
Tuvalet çık çekmiyor,
Evet,
Terbi.
çekse.
eğlenceliydi.
Bak gözlere bakarım, bak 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 bak. Bak bak hop abi abi özür dilerim abi, yanlışlıkla baktım abi. Abi S P'leri en şey başkanına götüreceğim değil mi?
Ne?
Enderman vurayım mı sana? Vurdum abi.
Güneşli bir gün. Peppa ve Arabalarıyla parka gidiyor.
Var. Enderman kaçacak yine belli. Git.
Bunlar hiçbir şey düşünmüyor ya.
Bunlar mı?
Abi ben seçeyim.
<gasps> Öldüm. Neyse köye bari yakın öldüm.
Eşyalarım kaybolmadıysa sıkıntı yok.
Hangisiydi?
Köy orada, ben buradayım.
Gel.
Bütün suç Enderman suçu abi.
Hayır.
Lan yandılar mı?
Ya üçüncü ölüşüm.
Ya da hangisi?
Yanmadılar. Kap
Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Ya hadi seç be.
Bay bay.
Pepa'yı açtırıyorsun gene. Otur.
Domuz Peppa izlemekten bıktım.